Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Barbie Fashionista serisinden bu Ken bebeği açacağız. Bu Ken bebeği geçen Toy Shop'a gidişimde aldım. Yanımda bir arkadaşım vardı ve Ken bebeğe uzun bir süre baktı. Baktıktan sonra da aynen şöyle dedi. Bu bebek niye gülüyor? Bu bebek niye bu kadar tipsiz? Bu bebekte bir gıcıklık var. <laughs> Aynı yorumu kardeşim ve kuzenlerim yapınca şöyle bir baktım. Hani bir şey yok. Hani bilmiyorum, onlara çok tuhaf geldi bu Ken bebek. Neyse, hadi bu Ken bebeği açalım. Açmadan önce bu sene çıkan bebekleri de şöyle bir göstereyim. Bu bebekler arasından bir tanesi var. Şu 200 kaç? 224 numara olan ve hani internette gördüm. Çok tatlı bir yüzü vardı. İnanılmaz tatlı, masum bir yüzü vardı. Onun dışında şu Ken bebeği de gördüm ama tipi çok hoşuma gitmediği için almadım. Onun dışında diğerlerinden birkaç taneyi gördüm. Şu 228 numaralı olanı çok almak istiyorum ama bulamadım maalesef. Hadi açalım. Bebeğimizi önce kutudan çıkaralım. Ondan sonra ben detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Üstünü, ayakkabısını, yüzünü falan. Normalde Barbie bebekleri paketten çıkarırken saçını kesmeyeyim diye çok dikkat ediyorum ama Ken'lerde hiç böyle bir şeye gerek yok. Çünkü zaten direkt iki yeri kestim ve paketten çıktı. Şimdi inceleyelim. Bebeğimizin böyle mor bir şortu ve mor temalı olan yine yeşil, pembe, koyu pembe, mavi karışık bir tişörtü var. Böyle hatta arkada da şapkası var. Arkası full çıt çıtlı. Şort da, şort çıt çıtlı değil, şort lastikli. Bebeğimizin böyle beyaz kocaman ayakkabıları, daha doğrusu yazlık bot tarzı bir ayakkabısı var. Bayağı detaylı, bağcıkları, deseni falan. Tabanı da bu şekil. Vücudu düz klasik Ken'lerle aynı. Burnu biraz <laughs> fazla büyük bence. Yani tabii bir şey demiyorum, Allah vergisi ama onun dışında kulakları gayet güzel. Ağzı, yüzü, burnu. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama paketten kalan bir burun lekesi var. Büyük ihtimalle yani pakette oldu. Yüzü çok değişik. Daha önce çıkan hiçbir Ken bebeğe benzemiyor. Aynı zamanda sakalları, gülüşü, bakışı falan daha önce çıkan hiçbir Ken bebeğe benzetemedim. Ama sevdim. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.